Adam mayışıyor, içi eriyor şeyin, Trump'ın. E, o yani kötü İngilizcesiyle e, Paşinyan bile bunu o masada kalktı söyledi. Yani herkes ona bir e, bir anlamda göstermiş olduğu e, arabuluculuk veya bu süreçlere olan katkısının bedelini bir şekilde onun egosunu besleyerek e, ödüyorlar.
E, misyon yüklüyor.
E, onu da yaptılar. E, e, hak eder mi onu bilmiyorum. Çok erken bunları söylemek için. Hak eder mi bilmiyorum. E, ama e, Erdoğan biraz kıskanır tabii bunu.
<laughs> Evet, kim daha çok hak ediyorsa o alsın diyelim biz. <laughs> Öyle e, konuyu e, kapatalım.
Yani
E, Çin, Çin, Çin sorusuna da cevap verin lütfen. Her şey Çin için mi?
hangi soru pardon?
Trump'ın kafasındaki her şey Çin için mi?
Abi,
Yani o Çin'den tabii o Çin'i ben e, var tabii o Çin'den vazgeçmez ama e, ben o Çin'deki e, yarışmayı veya Çin'le olan yarışmanın böyle herhangi bir e, silahlı askeri boyutlu bir çatışma haline geleceğini sanmıyorum.
hiçbir zaman gitmez. Tabii tabii gitmez.
Yani dolayısıyla küresel ticaret boyutuyla tabii ki olacaktır bu rekabet. Ama bu rekabetin e, böyle denizlere veyahut e, Tayvan'a icabında yönelik bir e, müdahale boyutlu olmayacağı kanısındayım. Ama rekabetin e, Çin, Çin odaklı olacağı kesindir.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, şimdi diğer bir konuya geçmek istiyorum. O diğer, geçmeyeyim peki.
Dur dur geçmeden önce bir şey var.
Peki.
Şimdi Ermenistan'ın dünyaya çıkışı Türkiye üzerinden. Çünkü sınır bizim. Şimdi acaba işte bu mütareke tamam. Burada bir savaş olmayacağı da zaten artık çok belli oldu ikinci Karabağ'dan sonra. Acaba Türkiye mesela neden Ermenistan için dünyaya çıkışına sınır açmıyor? Acaba açsa, hani Napolyon'un ünlü lafıdır ya, ordu midesinin üstünde yürür diye bir ifadesi vardır Napolyon'un. Biz çok kullanırız o ifadeyi. Ermenistan'ın acaba midesini avucunun içine alsa Türkiye, daha doğru bir strateji olmaz mı? Büyükelçimiz ne düşünür bu konuda?
Şimdi bu haklı bir, çok haklı bir soru bu Erol Bey'in sorusu. Ve Türkiye maalesef eline birkaç defa böyle bir fırsat geçti. Ama Türkiye bir anlamda bu Yukarı Karabağ ve şey meselesinde, Ermenistan'la ilişkiler meselesinde hep Aliyev'den icazet bekler bir politika izledi.
Hmm.
Yani şu anda bana sorarsanız Paşinyan'la Aliyev el sıkışıyorsa Erdoğan'la Paşinyan'ın da el sıkışması lazım. Onlar diplomatik ilişkilerin kurulmasından söz ediyorsa Türkiye'nin de Ermenistan'da diplomatik ilişkileri kurma adımını çoktan atmış olması lazım.
O masada mesela Türkiye olmalı mıydı?
Onlar ulaştırma,
İlk baştaki soruyu ben de ekleyeyim.
Tutmazlar, otur, Türkiye'yi oturtmazlar da o masaya.
onu Erdoğan, yani o oraya oturtmazlardı güzel ama ne Aliyev ne Paşinyan Erdoğan'ı istemezdi orada.
Paşinyan istemedi. Evet efendim, istemez.
Yani onlar Trump'la oturmayı tercih ederlerdi ve öyle yaptılar. O tercih meselesi. Ama e, ileriye baktığımda Türkiye-Ermenistan ilişkileri normalleşmeden zihnimizdeki Kafkasya'daki istikrar ortamının sağlanması mümkün değildir. Ha şimdi sınır kapısı hala kapalı. Orada oturmuşlar Trump yolu yapıyorlar.
Evet efendim yani.
Erdoğan yolu yapsın da kapıyı açıversin bir zahmet. Yani anlamsız bir tutukluk içinde bugünkü bizim iktidar Ermenistan'la ilişkilerin normalizasyonu konusu. Kimi bekliyorlar ya? Yani Azerbaycan'la hani dostluk, kardeşlik falan diyemem ama benim beklentilerim bu coğrafyaya ilişkin arayışlarım açısından artık bu kapının da açılması lazım, büyükelçiliklerin de açılması lazım, diplomatik ilişkilerin de kurulması lazım, lazım, lazım.
Hı hı.
Ama bir tutukluk içinde.
Ya bildiğim kadarıyla heyetler var ve e, bu konuda çalışıyorlar bildiğim kadarıyla.
E ama
Değil mi? Ama aması var, evet, bilmiyorum ama.
e, yok o yani o çalışıyorlar ama yani yani o biraz göstermelik.
Ya Hamas'a gösterilen ilgi, Hamas'a gösterilen ilgi, harcanan enerji bu tarafa harcanmış olsaydı Türkiye'nin çok daha çıkarlarına, çok daha çıkarına, çok daha çıkarına.
Yani oradan bir sonuç çıkmadı. O
Peki neden? Yani e, neden harcanmıyor? Ya bir dış politika, iç politikaya e, etki edecek e, bir e, söyleme mi sebep olur? Neden?
öyle bir boyutu da yok. Öyle bir boyutu da yok.
Öyle mi yok ki bu Ermenistan'ın?
Yani Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin iç politikaya Parti, İyi Parti, şey pardon, AK Parti tarafından nemalandırılacak bir boyutu yok iç politikada Ermenistan meselesinin.
Hiçbir yok ki.
O bir anlamda e, Aliyev'in kuyruğuna takılmış durumda Erdoğan.
Hı hı.
Yani bir anlamda onun e, yeşil ışığı olmadan, yani şimdi hala biraz evvel bir cümle olarak söyledik, hala bir anayasa meselesi var. Ermenistan anayasasındaki filanca e, atfın değiştirilmesi gibi.
Hı hı.
Yani sanki bu anlaşmanın an, yapılması için ta orayı mı bekleyeceğiz? Yani o aylar sürer o anayasanın değişikliğinin yapılması. Halbuki Türkiye madem bu coğrafyada önemli bir fonksiyonu olduğunu iddia ediyor iktidar, bunun gereği tamam aferin sana Aliyev, Ermenistan'la ilişkilerini normalleştirdin, sıra bende. Kaldı ki biz ilişkilerimizi Ermenistan'la kesmemizin sebebi yedi bölgenin işgaliydi. yedi bölgenin işgali iki bin yirmi yılında bitti.
Bitti.
Yani iki bin yirmi yılında bizim sınır kapılarını açmamız için yeterli koşullar oluşmuştu bile. Ama biz hala bekle. Kimi bekliyoruz bilmiyorum.
bin dokuz yüz ya doksan ikide ya doksan dörtte şöyle bir şey söylemiştim efendim. Benle yapılan bir röportajda. Demiştim ki Türkiye, Ermenistan'daki her küçük çocuğun bulunduğu evin kapısına sabah bir litre süt bıraksın, bir de bir ekmek bıraksın. Türkiye için hiçbir yük olmaz. O zaman bana aman Allah'ım neler söylediler. Yani bana var ya, hani bugün deniyor ya linç edildi diye.
Hı hı.
Neler söylemediler ki? Neler söyle. Halbuki çok basit bir şeydi ya. İşte ekonomiyle ilgili bir şey. Anlattığım iş simgesel bir olay ama gerçekten öyle. Ne olacak? Ermenistan dediğin bir avuç yer.